Tereyağı, sonra mısır ununu ilave ediyoruz, kavuruyoruz.
Kavuruyoruz.
Güzelce kavurduktan sonra sıcak su ilave ediyoruz. Aralıklarla. Sonra kıvama geldiğinde peynirini ilave edip bu şekilde uzatıyoruz.
Uzatıyoruz ve sonra bırakıyoruz biraz yağı üstüne çıksın, dinlendiriyoruz onu ve sıcak sıcak hemen yiyoruz.
Bu işlemi kaç dakikada yapıyorsunuz?
Yani yarım saatlik sürmez bile, 20 dakikalık iş var.
Sürekli karıştırmamız mı gerekiyor?
Ha, sürekli karıştırma işlemini 10 dakika yapıyoruz.
Evet. Olduğunu nasıl anlıyoruz?
Bu kıvama gelince olmuştur. Peynir eriyince. Aynen.
Peynirimiz de özeldir.
Malzemelerimiz ne?
Özel peynirimiz Karadeniz'den.
Malzemelerimiz Karadeniz yöresinden mısır unu, kolot peyniri, bir de tereyağı.
Tereyağı bu.
Ölçüleri.
Ölçülerini alta yazarız. Çünkü ben ölçülü bir şey yapmıyorum.
Evet, hocamız Karadenizli olduğu için göz kararıyla yapıyor.
Aynen.
O yüzden bilemedim. Bu kadar.
Bu kadar.
Geçen gün.